Merhaba dostlar, bugün Sultan Papağanlarının konuşma eğitimiyle ilgili video çekeceğiz. Bunlarla ilgili birkaç bilgi vereceğiz sizlere. Şimdi bu gördüğünüz çapkın üç yaşına girecek. iki buçuk yıldır bizde, bize aldığımızda dört beş aylıktı. Yavaş yavaş işte konuşma eğitimleri verdik. Konuşmasını istediğimiz kelimeleri sürekli telaffuz ettik. Ve sonucunu aldık. Daha önceki videolarını izlediyseniz göreceksiniz. Öncelikle arkadaşlar burada iki seçeneğiniz var. Kuş alırken dikkat etmeniz gereken, kuşu alıp konuşturacak mıyım yoksa sadece kendini sevdirsin, sessiz sakin olsun mu? Bunları mı istiyorsunuz? Bunların ikisi çok önemli arkadaşlar. Çünkü dişiler sessiz sakindir, konuşmazlar. Konuştukları çok nadir görülmüştür. Erkekler ise e, sabahın yedisinde sekizinde başlarlar ötmeye, konuşmaya ve çok konuşkandırlar. Cana yakınlardır. Gel. Gel buraya gel. Dizime gel. Ee, ondan sonra bu ikisi seçeneği seçmelisiniz arkadaşlar. Çünkü Instagram'da birçok arkadaş, biliyorsunuz ki ben Instagram'da da yardımcı olmaya çalışıyorum soru soran arkadaşlara. Sorularını en kısa zamanda cevaplıyorum. Orada da görüyorum ki bilinçsizce kuş alan arkadaşlar var. Yani dişi alıyor, bunu nasıl konuşturabilirim diyor. Veya işte çift alıyor, çift kuşu nasıl konuşturabilirim diyor. Arkadaşlar çift, yani çift olan kuşların konuşması biraz daha zor oluyor. Hatta konuşan kuşun yanına dişi alırsanız onun bile konuşması azalıyor. Bu şekilde oluyor. Şimdi erkek kuşunuzu aldınız geldiniz. Şöyle bir şey var. E, dört beş aylık olursa daha güzel olur arkadaşlar. Çünkü böyle daha yeni yeni düşmüş iki, iki aylıkken falan olanlar tam cinsiyeti netleşmiyor ve e, zamanınız boşa gidiyor burada. Biraz daha dediğim gibi dört beş aylık altıncı aya yakın olursa daha güzel olur. Çünkü kuşun cinsiyeti netleşmiş, netleşmiş oluyor ve vereceğiniz eğitim de güzel olur o konuda. Çünkü dediğim gibi eğer gerçekten güzel eğitim verirseniz iki ay içerisinde konuşmaya başlıyor. Bunun e, örnekleri daha önceki videolarda çekmiştik, görmüştünüz. Şimdi kuşunuzu aldınız geldiniz. Onun için güzel bir yer seçin. Farklı odalara koymayın arkadaşlar. Örnek veriyorum, kullanmadığınız bir odaya veya işte balkona falan koymayın. Birebir direkt sizinle aynı ortamı yaşayabilsin. Şöyle göstereyim.
Bizimki sürekli burada. Ee, şimdi kuşa güzel bir yer seçin. Güneş görsün, ışık görsün. Arada bir balkona çıkartın. Güneşlensin. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Ee, vitaminleri sadece çekirdek, e, muhabbet kuşu yemi vermeyin, tohumlar vermeyin. Arada bir e, farklı meyveler olsun, buğday çimlendirmesi olsun. Ondan sonra yumurta maması olsun, havuç. Bunlardan verin arkadaşlar. Çünkü kuşlarınızın daha uzun ömürlü yaşayabilmesi için bunların da yemesi lazım. Bunlardan da vitamin alması lazım. Yoksa ömürlerini kısaltıyorsunuz, özellikle çok çekirdek vererek. Çok çekirdek vermeyin arkadaşlar. Evet, kuşumuzu aldık geldik. Bu köşeye koyduk. Şimdi konuşmasını istediğimiz kelimeleri sürekli telaffuz edeceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi örnek veriyorum, ben aşkımı öğretmek istiyorum. Kuşumuz orada. Ben burada oturuyorum. Televizyon izliyorum. Televizyonun sesini kıstım. Aşkım. Aşkım. Bu şekilde ona sesleniyorum. Bu bir. İkincisi, kafesin içinde diyelim. Ben çıkardım şimdi. Kafesin içinde eğiliyoruz. Aşkım. Aşkım. Bu şekilde diyoruz. İkincisi, üçüncüsü pardon. Elimizi aldık. Dolaştırıyoruz. Kulağına yaklaşıyoruz. Aşkım. Aşkım. Bu şekilde. Gel bakalım. Geç. Bu şekilde. Bunları dediğim gibi arkadaşlar iki aya yakın tekrar ederseniz kuşunuz ilkin farklı farklı sesler çıkarmaya başlayacak. İlkin farklı farklı sesler çıkarmaya başlayacak. Daha sonra e, bu kelimeyi söylemeye çalışacak. Sizin anlay- anlayabileceğiniz şekilde. Ve e, bu iki aylık süreden sonra da bir iki üç ay sonra da iyice netleşecek arkadaşlar. Şimdi ilk konuşmasıyla ikinci konu, üçüncü, dördüncü konuşması arasında fark olacak. Netleşmeye başlayacak. Mesela öğretirken de dediğim gibi sadece aşkım kelimesini öğretmeyin. Ee, üç dört kelime birden söyleyebilirsiniz. Örnek veriyorum aşkım, babacık, ondan sonra işte annem veya işte evdeki hanelerin isimlerini, kişilerin isimlerini söyleyebilirsiniz. Mesela ben eşimin ismini söylüyorum. Mesela eşimin ismi Emine, Emoş diye sesleniyoruz. Emoş diye söylüyoruz. O da kendisi de Emoş diye söylüyor konuşmalarında. Bu şekilde ilgi, sevgi gösterdiğiniz zaman arkadaşlar mutlaka sonucunu alırsınız.
Bu çok önemli. Bir de dediğim şöyle bir şey daha söyleyeyim. Kafes aldıktan sonra kafeslerin etrafını biliyorsunuz tül perdeyle kapatıyorsunuz. E, şundan dolayı e, kuşun tozu ve e, herhangi bir şeyleri dağılmasın etrafa diye. Bu evdeki kullandığınız film streçler var arkadaşlar, buzdolabı streçleri. Bunu e, kafesin etrafını komple stre-, streçlerseniz hem dışarıya tozlar daha az gider hem de kuşunuz etrafı ve ışığı daha çok görür. Bu da önemli. Artı şöyle bir kolay, kolaylığı olur. Şöyle göstereyim. Mesela temizleyecek misiniz? Bunu açıp temizleyebilirsiniz. Bakın görüyor musunuz tozları? Bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bir alalım. Tamam, gel gel. Rahatsız oldun. Geç. Arkadaşlar şu anki bu sesi çıkardığımda var ya, kulaklarınız inliyor. Bak, sularını mutlaka günlük olarak değiştirin arkadaşlar. Hem vitaminli su koyuyorum hem de içeriye normal su koyuyorum. Onları değiştiriyorum. Gel gel. Şu tipe baksanıza. üç yaşına girdiler arkadaşlar. Aynayı görünce konuşmaya başlıyor.
Geldi gel, seni kafesine yollayalım. Hadi bir. Gel buraya gel kafesi. Yok öyle. Bir, iki, üç.